Yavru kurt sarıldı annesinin boynuna. Dedi, anne ben artık büyüdüm. Gideceğim tek başıma ormana, biraz dolaşıp hava almaya. Annesi sevgiyle baktı yavrusuna. Küçük kurdu oturttu kucağına. Endişesini gizleyerek şöyle fısıldadı kulağına. Hele otur da biraz şuraya. Önce cevap ver birkaç soruya. Bakalım Hazır mısın gitmeye? Tek başına ormana. Haydi sor! dedi yavru kurt coşkuyla. Peki, dedi anne kurt. Başlayalım birinci soruyla. Sepetini takmış koluna kırmızı başlıklı bir kız çıkarsa yoluna. Yavru kurt beklemeden cevapladı heyecanla. Hazırlıklıydı bu soruya. Sepetini takmış koluna kırmızı başlıklı bir kız çıkar soyuluna. Hiç görünmeden ona kaçar saklanırım çalılara. Aferin dedi annesi. Şimdi soruların ikincisi. Diyelim ki çok üşüdün ve acıktın. Bir kulübe bulup başını içeri uzattın. Baktın yatakta hasta bir büyük anne. Yanında da alev alev yanan bir şömine. Yavru kurt Yine devam etti pekemin bir tavırla. Diyelim ki çok üşüdüm acıktım. Bir kulübe bulup başımı içeri uzattım. Baktım yatakta hasta bir büyük anne. Yanında da alev alev yanan bir şömine. Kesinlikle girmem içeriye. Kimseler görmeden kaçarım başka yere. Annesi dedi. Bravo doğrusu. Şimdi de günün en zor sorusu. Diyelim ki karnım tok. Uykumda çok. Derenin kenarında da bir ağaç gölgesi. Kaçırılır mı keyfim böylesi? Annesi bir kaşını kaldırdı merakla. Yavru kurt yine hazırdı bir cevapla. Diyelim ki karnım tok. Uykumda çok. Derenin kenarında da bir ağaç gölgesi. Kaçırılmaz keyfim böylesi. Annesi endişelendi bir anda. Aman yavrucuğum orada dur bakalım. Bu hata nasıl olur bir göz atalım. Aman anneciğim dedi yavru kurt. Hemen cicik telaşlanma. Bak bu yazıyı taşıyacağım yanımda. Arkamdaki ağacı asacağım. Sonra rahatça uyuyacağım. Anne kurt afişi okuyunca endişesi yok oldu bir anda. Dikkat dikkat. Sevgili avcı amca Büyük anne ormanın diğer ucunda. Kırmızı başlıklı kızın ve ailesinin yanında. Belki biraz şişlik varsa karnında. İnan sadece brokoli makarna. Lütfen karnımı boşuna yarma. Biz vazgeçtik artık et yemekten. Bıktık masallarda kötülenmekten. Artık tamam dedi annesi gururla. Hazırsın ormanda yalnız dolaşmaya. Şimdi güle güle git. Akşama sakın geç kalma. Sofrada soğumasın mantarlı pizza.